otuz bir Mart yerel seçimlerinin üzerinden yedi virgül beş ay geçti. Belediyelerimiz bu süreçte neler yaptı? Bursa'nın on yedi ilçesinden biri var ki, hem az nüfusu hem son seçimdeki siyasal tercihiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Harmancık ilçesindeki belediye seçimini on beş yıllık A K Parti yönetiminin ardından geçtiğimiz otuz bir Mart'ta C H P kazandı. Aslında Harmancık C H P'ye yabancı bir ilçe değil. Daha evvel C H P'nin belediyeyi kazandığı malum. Merhum Ömer Durak ve halen ilçe başkanı olan Ahmet Tufan ile Harmancık'ta C H P belediyeciliğini hatırlıyoruz. Bu minvalde hafta sonu memleketimiz Harmancık'taydık. Harmancık Belediye Başkanı Haşim Ali Arıkan ile görüştük. Başkanın kısa süre önce Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in ziyaretinde ilçe merkezinde hizmete açtığı Halk Kasabı Köfte Evi'nde buluştuk. Başkan ilçeye nezih bir kasap dükkanı ve uygun fiyata köfte yenilebilecek mekan açmış. Aslında belediyeye ait ekoturizm dede nezih restoran var ama burası da çarşı içinde çok tutmuş. Et fiyatları piyasanın altında. Mekan küçük ama içi ferah. Burada Bursa Uludağ Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Açılık Bölümü öğrencileri staj yapıyorlar hem de harçlıklarını çıkarıyorlar. yüz liraya bir porsiyon köfte satılıyor. Peki, etleri nasıl temin ediyorlar? Başkan Arıkan bunu tamamen kırsaldaki hayvan yetiştiricilerinden satın aldıklarını, ücretleri de kesip, tarttıktan sonra üreticiye peşin ödediklerini anlattı. Hayvanların temini, kesimi ve etlerin tezgaha sunumu tamamen Büyükşehir Belediyesi N C E görevlendirilen veteriner hekim kontrolünde sağlanıyor. Başkan Arıkan, bunu boşalan kırsal mahallelere ters göçü başlatma adına yaptığını söylüyor. Kendisine iş istemeye gelen gençlere, hayvan yetiştirin, diye alım garantisi verdiğini de anlatıyor. İlçede iki günde bir dana kestiklerini ve artık kırsalda hayvan bulmanın da güçleştiğini anlatıyor. Yani, ilçesine dönüp hayvan yetiştirecekler teşvik ediliyor. Başkan Ekoturizm, E'de kendilerinin uygun fiyata et temin ettiğini ve para kazandıklarını da vurguluyor. iki yüz yirmi dönüm tarlayı ekip dikip biçecek. Başkan Arıkan, Harmancık, ta tıpkı Tunceli'nin eski komünist belediye başkanı gibi ilçede boş arazi bırakmak istemiyor. Belediyenin değişik mahallelerdeki iki yüz yirmi dönüm tarlasını buğday, mısır, aspir tohumu ekip değerlendireceğini de aktarıyor. Bu amaçla tarlayı sürmek için ihaleye çıkacaklarını belirtiyor. Çiftçi de para kazanacak. Ayrıca hazineye ait boş arazileri de değerlendirmek istediklerini aktarıyor. Başkan yine belediye mülkleri üzerindeki meşe ağaçlarını da kestirip buradan beş yüz bin lira olayında gelir hedefliyor. Peki vergi ve S S K prim borçları ne olacak? Vergi borcumuzu kapattık. beş milyon lira civarında prim borcumuz var. Onu da yeni bir af ve yapılandırma beklentisiyle şimdilik bekletiyorum.
Diyor. Çıkarılan personel için eleştirildiğini hatırlattığımızda ise, seçim öncesi kendisine ve partisine hakaret eden birkaç çalışanı ve eski dönemde siyasi görevi bulunan personeli işten çıkarttığını doğruluyor, bunun da hakkı olduğunu düşünüyor. Başkanın kasasında yedek akçesi de var, sakın Büyükşehir Belediye Başkanımız duymasın diye de espri yapıyor. Başkan Bozbey'den de ilçe olarak memnun olduklarını, taleplerinin karşılandığını anlatıyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in belediyeye ait kız öğrenci misafirhanesinin onarımına da destek verdiğini hatırlatıyor. Başkanın bir de genç ve kadın kooperatifi kurma hedefi var, bununla da Karaca Mahallesi'ndeki gölette havza üstünde su ürünleri işletmesi açmayı planladıklarını da sözlerine ekliyor. Arıkan'ın şanslı olduğunu düşünüyoruz. Dağda ilçesini otuz bir Mart'ta partisine kazandırdı. Şimdi büyükşehirden pozitif ayrımcılık beklemesi de son derece doğal. Sonrasında genel başkanları Özgür Özel'e dağdan iki ilçeyi daha partilerine katma sözü vermişler. İ M O'nun kentsel dönüşüm çalıştayı. Artık şu bir gerçek ki şehrimizin ana sorunlarından biri dayanıksız yapı stoku. Bunu deprem gelmeden dönüştürmek, sağlamlaştırmak zorundayız. İnşaat Mühendisleri Odası Bursa Şubesi. Önümüzdeki hafta sonu dev bir kentsel dönüşüm çalıştayı düzenliyor. yirmi üç Kasım B A O B'taki İ M O konferans salonunda üniversitelerimizin alanında öne çıkan isimleri ve Bursa'daki başta büyükşehir olmak üzere ilçe belediyelerimize ile Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü uzmanları çalıştaya konuşmacı olarak katılacaklar. Çalıştay'da Bursa Uludağ, Bursa Teknik, İTÜ, Kocaeli, Boğaziçi gibi üniversitelerden akademisyenler, eski oda başkanları konuşacaklar. Bursa'nın kanayan bir yarasına parmak basacak olan İ M O Bursa Şubesi Başkan ve yönetimini kutluyoruz. Akademik ve uygulamacı bir bakış açısı ile soruna dokunulacak.